Tarihler 27 Mayıs günlerden Salı, Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Güne gündem aktarılan gelişmeleri paylaşacağız ama önce öne çıkan başlıklar.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi, çevre sağlığına yönelik dev bir yatırımı daha tamamladı. Yaklaşık 25 yıl önce kurulan İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi, 500 milyon TL'lik yatırımla baştan sona yenilendi. Kocasinan Belediyesi, sosyal belediyecilikte fark yaratmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, paranın geçmediği Dost Market ve Dost Mağaza'yı ziyaret ederek çalışmaları yerinde inceledi.
Türkiye'nin ilk astronotları Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'in görevlerini anlatan Ufkun Ötesinde sergisi, ziyaretçilere uzay yolculuğunun perde arkasını sunuyor. Aynı zamanda 7,5 milyon yıllık fosillerin sergileneceği ikinci bir sergi daha kapılarını açıyor. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Yenidoğan Mahallesi'nde sürdürülen altyapı, çevre düzenlemesi ve yol yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. Çalışmalarla mahallenin yaşam kalitesinin artırılması hedefleniyor. Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, emlak vergisi, çevre temizlik vergisi ve ilan reklam vergisinin birinci taksit ödeme döneminin başladığını hatırlattı. Son ödeme tarihi ise 2 Haziran Pazartesi. Hepsi iyi ve daha fazlası Life Ana Haber'de.
Evet, haber özetlerimizin geniş detaylarıyla bir kez daha karşınızdayız. Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Kayseri Büyükşehir Belediyesi çevre sağlığına yönelik dev bir yatırımı daha tamamladı. Yaklaşık 25 yıl önce kurulan İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi 500 milyon TL'lik yatırımla baştan sona yenilendi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi, çevre sağlığına yönelik dev bir yatırımı daha tamamladı. Yaklaşık 25 yıl önce kurulan İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi, 500 milyon TL'lik yatırımla baştan sona yeni. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, KASKİ Genel Müdürü Yavuz Çağan ile birlikte tesisin son halini yerinde inceledi.
Şuradaki sıyırıcı tabaka getiriyor başkanım. Şunun içi boş hazne, onun için. Hepsi buraya bağlanacak. Evet, o ikisi ortak iş.
Başkan Büyükkılıç, arıtma tesisimiz artık bir 25 yıl daha Kayseri'ye hizmet edecek durumda diyerek yenilemenin önemine dikkat çekti.
Arıtma tesisimizdeyiz. Maşallah genel müdürümüzün, genel müdür yardımcılarımızın, ekibimizin yüzü gülüyor. 25 yıl bu şehrimize hizmet eden ileri biyolojik arıtma tesisimizin elbette zaman içerisinde aletleriyle ilgili verimlilik düştüğü için yenilenme ihtiyacı doğmuş durumdaydı. Değerlendirmelerimiz sonrasında tüm elektromekanik birimlerimizi yeniledik ve adeta bir 25 yıl daha verimli, günün koşullarına uygun ömür eklemiş olduk.
Yenileme çalışmaları kapsamında, ekonomik ömrünü tamamlamış pompa, mikser, blojer, gaz jeneratörleri ve elektrik ekipmanları tamamen yenilendi.
Bu sayede tesisin arıtma ve enerji verimliliği ciddi oranda artırıldı. Kayseri İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi, sadece suyu değil, çevrenin geleceğini de arıtıyor.
Neredeyse içilecek suya yakın nitelikte su şeklinde sahaya veriliyor. Hem buradaki atıklarla ilgili değerlendirmeler ve gerekli çalışmalar yapılıyor. Hem enerji üretiliyor. Kendi suyunu kendi ısıtıyor. Emeğe geçen canlarıma, mesai arkadaşlarıma, kardeşlerime bir kez daha teşekkür
Kocasinan Belediyesi sosyal belediyecilikte fark yaratmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar paranın geçmediği Dost Market ve Dost Mağaza'yı ziyaret etti. Çalışmaları yerinde inceledi.
Kocasinan Belediyesi, sosyal belediyecilikte fark yaratmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, paranın geçmediği Dost Market ve Dost Mağaza'yı ziyaret ederek çalışmaları yerinde inceledi. Seyrani Mahallesi'nde hizmet veren merkezlerde, ihtiyaç sahibi vatandaşlar Dost Eli kartı ile gıdadan kıyafete, temizlik ürünlerinden ev eşyasına kadar her türlü ihtiyacını ücretsiz karşılayabiliyor. Başkan Çolak Bayraktar, yılın her günü, Ramazan'da, bayramlarda ya da sıradan bir günde vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz, diyerek, bu hizmetin sadece bir yardım değil, dayanışmanın en güzel örneği olduğunu vurguladı.
Hayırlı günler diyorum. Dost mağazamızdayız. Dost Mağaza ve Dost Market biliyorsunuz yılın 12 ayı ihtiyaç sahibi ailelerimize destek olmak üzere kurmuş olduğumuz iki mağazamız ve marketimiz. Buradaki çalışmalar her zaman olduğu gibi yoğun bir şekilde vatandaşlarımıza hizmet etme odaklı devam etmekle birlikte artık bayrama sayılı günler kalması hasebiyle de gerek gençlerin gerek çocukların bayramlık ihtiyaçlarını karşılamak üzere veyahut da market alışverişlerini karşılamak üzere şu anda da çalışmalarımız yoğun şekilde devam ediyor.
A ve B grubu olarak sınıflandırılan ailelere özel puan sisteminin uygulandığı Dost Market ve Dost Mağaza, Kocasinan'da paylaşmanın ve kardeşliğin simgesi olmaya devam ediyor.
Kayseri Bilim Merkezi geçmişte geleceği bir araya getiren iki özel sergiye ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin ilk astronotları Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'in görevlerini anlatan Ufkun Ötesinde sergisi ziyaretçilere uzay yolculuğunun perde arkasını sunuyor.
Kayseri Bilim Merkezi, geçmişle geleceği bir araya getiren iki özel sergiye ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin ilk astronotları Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'in görevlerini anlatan Ufkun Ötesinde sergisi, ziyaretçilere uzay yolculuğunun perde arkasını sunuyor.
Astronotların kullandığı kıyafetler, deney malzemeleri ve uydu maketlerinin yer aldığı interaktif sergide, özellikle gençler uzay bilimiyle birebir tanışma fırsatı bulacak. Aynı zamanda 7,5 milyon yıllık fosillerin sergileneceği ikinci bir sergi daha kapılarını açıyor. Yamula Barajı çevresindeki kazılarda ortaya çıkarılan ve bilim dünyasında büyük yankı uyandıran fosiller, ziyaretçilere tarih öncesi canlıları adeta yeniden yaşatacak. Her iki sergi de 28 Mayıs Çarşamba günü saat 15'te Kayseri Bilim Merkezi'nde ziyaretçilere açılacak.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Yeni Doğan Mahallesi'nde sürdürülen altyapı, çevre düzenlemesi ve yol yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. Çalışmalarla mahallenin yaşam kalitesinin artırılması hedefleniyor.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Yenidoğan Mahallesi'nde sürdürülen altyapı, çevre düzenlemesi ve yol yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. Çalışmalarla mahallenin yaşam kalitesinin artırılması hedefleniyor. Başkan Çolak Bayraktar, kadim mahallemize yakışır hizmeti tamamlayarak vatandaşlarımızın bayramı huzur içinde geçirmesini sağlayacağız, dedi.
İnşallah en kısa süre içerisinde buradaki çalışmaları tamamlayıp bayram öncesinde vatandaşlarımızın daha güzel bir bayram geçirebilmesi için bu çalışmalarımızı tamamlamayı hedefliyoruz.
Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin yoğun mesai harcadığını belirten Başkan, Hüral, Samur ve diğer sokaklarda eş zamanlı yürütülen çalışmalarla birlikte, bölgede altyapının baştan sona yenilendiğini ifade etti.
Bu bölgedeki altyapı çalışmalarının artık miadını doldurup yenilenmeye ihtiyacı vardı. Bu minval üzerinde biz burada Hüral Sokak, Güller Sokak, Samur Sokak ve diğerlerindeki çalışmalarımızı şu anda devam ettiriyoruz. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi bu çalışmalar tamamlanmış olacak.
Altyapı kurumlarının da destek verdiği çalışmalar kapsamında, asfaltlama ve çevre düzenlemeleriyle birlikte mahallede büyük bir dönüşüm hedefleniyor.
Ama sadece bizimle birlikte Kocasinan Belediyesi'nin Fen İşleri ekibi değil, bunun dışında da altyapı kurumları da gerekli çalışmaları burada tamamladılar. Ve yol yapım çalışmaları ve çevre düzenleme çalışmalarının tamamlanmasının akabinde asfaltlamayla birlikte bu bölgedeki çalışmalarımızı tamamlamış olacağız.
Kocasinan Belediyesi, sadece Yeni Doğan'da değil, çevre mahallelerde de çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor.
Hemşerilerimize bu bölgede oluşan inşaattan kaynaklı biraz toz toprak vesaireden dolayı haklarını helal etsinler şimdiden diyoruz. Herkese sağlıklı hayırlı günler diliyorum.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu emlak vergisi, çevre temizlik vergisi ve ilan reklam vergisinin birinci taksit ödeme döneminin başladığını hatırlattı. Son ödeme tarihi ise 2 Haziran Pazartesi.
Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, emlak vergisi, çevre temizlik vergisi ve ilan reklam vergisinin birinci taksit ödeme döneminin başladığını hatırlattı. Son ödeme tarihi ise 2 Haziran Pazartesi. Vatandaşlara hatırlatmada bulunan Başkan Palancıoğlu, vergimizi zamanında ödeyelim, vatandaşlık görevimizi yerine getirelim, dedi.
Evet, vergi dönemi geldi. Mayıs vergi dönemini lütfen kaçırmayın. Vergilerimizi ödeyelim. Vatandaşlık görevimizi yapalım. Ben de hem kendimin hem annemin dairelerinin vergisini ödedim. Ayın ikisine kadar arkadaşlarımız burada. Özellikle hafta içi sabah 8.30'dan akşam 19'a kadar, hafta sonu da yine akşam 17'ye kadar hizmet veriyoruz. Tam 14 tane veznede arkadaşlarımız yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Şu ana kadar herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamadık. Tabii belediyeye gelemeyen vatandaşlarımız olabilir. İnternet üzerinden, Melikgazi Belediye'mizin internet üzerinden ödemelerini de 24 saat bazında yapabilirler. Tüm vergi ödemelerinden dolayı tüm hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Biz de aldığımız bu vergi bedelleri karşılığında elimizden geldiğince ilçemize hizmet ediyoruz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. 2 Haziran'a kadar vergilerinizi ödemeyi unutmayın. Cezaya, faize girmesin diye de uyarmak istiyorum.
İçi sabah 08.30'dan akşam 19.00'a kadar, 31 Mayıs Cumartesi ve 1 Haziran Pazar günleri ise 09.00-17.30 saatleri arasında vezneler açık olacak. Dileyen vatandaşlar, e-belediye sistemi üzerinden 7/24 güvenli şekilde online ödeme de yapabiliyor. Melikgazi Belediyesi, ödeme kolaylıklarıyla vatandaşın yanında. Unutmayın, son gün 2 Haziran.
Kayseri lezzet ve kültür alanında yeni bir adım daha attı. Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde hizmete giren Mutfak Sanatları Merkezi gastronomi tutkunlarını ağırlamaya başladı.
Kayseri, lezzet ve kültür alanında yeni bir adım daha attı. Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde hizmete giren Mutfak Sanatları Merkezi, gastronomi tutkunlarını ağırlamaya başladı. Yaklaşık 2000 metrekarelik alanda kurulan merkez, Kayseri'nin zengin mutfak mirasını yaşatmayı ve bu alandaki yetenekleri desteklemeyi amaçlıyor. Usta şeflerin özenle hazırladığı lezzetler, şık tasarımıyla birleşerek misafirlerine eşsiz bir deneyim sunuyor. Başkan Memduh Büyükkılıç, lezzet tutkunlarının yeni buluşma noktası dediği merkezle, Kayseri'nin gastronomi alanındaki prestijini daha da yukarı taşımayı hedefliyor. Merkezde restoran bölümü, uygulamalı mutfak sınıfları, atölyeler ve eğitim salonları bulunuyor. Aileler içinse çocuk oyun alanı unutulmamış.
Hafta içi 10 ile 21 arası, hafta sonu 9 ile 21 saatleri arasında açık olan Mutfak Sanatları Merkezi, Kayseri'de lezzet dolu bir yolculuğa çıkmak isteyenleri bekliyor. Rezervasyon için 0850 346 82 38 numaralı hattı arayabilirsiniz.
Hacılar Belediyesi ilçenin çehresini değiştirecek büyük projelerinden birini daha hayata geçiriyor. 130 milyon TL yatırım bedeliyle hayata geçecek yeni yaşam alanının temeli düzenlenen törenle Cumhuriyet Meydanı'nda atıldı.
Hacılar Belediyesi, ilçenin çehresini değiştirecek büyük projelerinden birini daha hayata geçiriyor. 130 milyon Türk lirası yatırım bedeliyle hayata geçirilecek yeni yaşam alanının temeli, düzenlenen törenle atıldı. Cumhuriyet Meydanı'ndaki temel atma törenine Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ve birçok protokol üyesiyle vatandaşlar katıldı. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, projenin yalnızca bir inşaat değil, ilçenin sosyal ve ekonomik hayatına katkı sağlayan önemli bir adım olduğunu vurguladı.
Ve de her zaman yanımızda olan kıymetli vatandaşlarıma da bir şükranlarımı da iletmek istiyorum. Çünkü onlar öncelikle devletine güvendiler, belediyenin hizmetlerine inandılar, güvendiler ve de inşallah bugün bu süreçte 984 gibi ciddi bir rakamı da inşallah yaz sonu itibariyle ki 432 şu anda efendim ikamet ediyor. Hacılarımızın gelişmişlik seviyesinde de ilimizde 3. sırada olmasının önemli bir nedeni de ortaya çıkmış oluyor. İnşallah sizlerin destekleriyle, vatandaşlarımızın duasıyla ve destekleri de hizmet ve eser siyaseti yapmaya da devam edeceğiz.
Proje kapsamında 92 konut ve toplam 46 ticari alan hayata geçirilecek.
130 dönümlük alanda 984 dairede yaşam başlayacak. Ve şu an temelini attığımız yerde hacılarımızın iş merkezi olarak kullanılan hemen protokolümüzün arkasında kalan bölümün yaklaşık sadece bir iş merkezinde 3 katı bir alanı da 5000 metrekare kapalı alanda ilçemize kazandırmış olacağız.
Başkan Özdoğan ayrıca son 13 ayda ilçeye kazandırılan yatırımların 3 milyar TL'yi aştığını, yakın zamanda başlayacak kentsel dönüşüm projeleriyle bu rakamın 4 milyar TL'yi bulacağını açıkladı.
13 aylık süreçte de yeni süreçte bu rakamın 3 milyara ulaştığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bitmedi efendim. 15 gün önceki Ankara ziyaretlerimizde de 1 milyarlık yeni yatırımın da bu yaz itibariyle ilçemize kazandırılacağının altını çiziyoruz.
Vali Gökmen Çiçek ise Hacılar'da sessiz ama etkili bir değişim yaşandığını söylerken, Başkan Büyükkılıç, Hacılar'ın artık bir metropol ilçeyi andırdığını ifade etti.
Hacılar'da bir şeyler bitiyor.
Sessiz sedasız Hacılar değişiyor ve gelişiyor.
Hacılar Belediye Başkanımızın rakamlarını duyunca adeta bir metropol ilçe ama Kocasinan Gazi <laughs> seviyesinde değilse de yani siyaseten söylemiyorum, diğer siyasilerin büyük büyük adı büyük ilçe belediye başkanlarının herhalde yatırımlarından çok daha fazla yatırım yapıyorsun.
Törende yapılan duaların ardından protokol üyeleri ilk betonu dökerek projenin startını verdi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Kayseri'nin Yahyalı ilçesinde meydana gelen trafik kazasında 3'ü ağır 5 kişi yaralandı. Kaza saat 20.30 sıralarında Yenice Mahallesi Çat mevkiinde gerçekleşti.
Kayseri'nin Yahyalı ilçesinde meydana gelen trafik kazasında 3'ü ağır, 5 kişi yaralandı. Kaza saat 20.30 sıralarında Yenice Mahallesi Çat mevkiinde gerçekleşti. Eşe Uzun yönetimindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu dere yatağına yuvarlandı. Araçta bulunan sürücü Eşe Uzun'un yanı sıra Halis Ç., Mustafa Ö, Ebrar Ö ve Amine Ö yaralandı. Olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar, ekiplerin müdahalesiyle bulundukları yerden çıkarılarak Yahyalı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumu ağır olan 3 kişi, ilk müdahalenin ardından Kayseri Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Kazazedelerin Kapuzbaşı Şelalesi'ni gezdikten sonra dönüş yolunda oldukları öğrenildi.
Kayseri'de akşam saatlerinde etkili olan sağanak yağışla birlikte kentte birçok noktaya yıldırım düştü. Yeniköy Mahallesi'nde 14 katlı bir binanın çatısına isabet eden yıldırım büyük paniğe yol açtı.
Kayseri'de akşam saatlerinde etkili olan sağanak yağışla birlikte kentte birçok noktaya yıldırım düştü. Yeniköy Mahallesi'nde 14 katlı bir binanın çatısına isabet eden yıldırım büyük paniğe yol açtı.
Yıldırımın etkisiyle binanın çatısından kopan parçalar aşağıya savruldu, park halindeki araçlarda hasar oluştu. Öte yandan, kentteki bir caminin minaresine düşen yıldırımın anbean cep telefonu kamerasıyla kaydedildiği görüntüler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.
Evet, sırada Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde olacak. 28 Mayıs Çarşamba günü gök gürültülü sağanak yağışlı olan havanın en yüksek sıcaklığı 20 derece, en düşük sıcaklığı ise 11 derece. 29 Mayıs Perşembe günü de gök gürültülü sağanak yağışlı olan havanın en yüksek sıcaklığı 26 derece, en düşük sıcaklığı ise 9 derece. 30 Mayıs Cuma günü yine gök gürültülü sağanak yağışlı olan havanın en yüksek sıcaklığı 22 derece, en düşük sıcaklığı ise derece olması bekleniyor.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.